Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft Survival kaçıncı bölümde arkadaşlar unuttum. Minecraft Survival çekiyoruz işte. Ben video dışı arkadaşlar oyuna girdim. Bir gezeyim dedim, belki yapı falan buluruz. Köy buldum arkadaşlar. Bu köyü yağmaladım yarı yağmaladım yarı yağmalamadım. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Neden ben de bilmiyorum. Ev çünkü boş olmuyordu arkadaşlar. Hep ses falan çıkar diye video çekmedim. Ama şimdi ev boş, evde yalnızım, o yüzden çekiyorum. Bu bölümde ne yaparız? Madene ineriz galiba. Aynen madene ineriz. Çünkü artık arkadaşlar elmas bulmamız yavaş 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 elmas bulmamız lazım. Şimdi zaten arkadaşlar demir set falan da olduk. Su kovamız falan da var. Aşağıya bir inelim diyorum yani. Aşağı inmemiz lazım artık. Şöyle kazalım kazalım inelim. Aşağı inince arkadaşlar videoya giriyorum. Ve arkadaşlar 11. katmana indim. Bakın görüyorsunuz. Akşam doldu arkadaşlar. Yatmayacağım açıkçası. Çünkü madende yatmaya ne gerek var. Şöyle dümdüz ineceğim arkadaşlar. Maden bulunca da yani elmas bulunca bir saniye, meşalem var mı? Yok. O ne şimdi abi? Yapalım şuradan meşale. Tamam yap. 40 tane yeter bize galiba. Azıcık ilerleyeceğim arkadaşlar. Elmas çıkmazsa videoyu kes, yani videoyu durdurup oradan şey yaparız. Elmas bulunca videoya girerim. Şimdi normal. Bakalım. Bakalım çıkacak mı? Belki arkadaşlar elmas set oluruz diyeceğim de yok, o biraz saçma oldu. O biraz hayal gibi oldu. Birazcık sessiz olacağım arkadaşlar. Bilmiyorum niye oldu, öyle olduğunu ama sessiz olacağım çünkü elmas ararken konuşmayı sevmiyorum. Yani neyse ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Elmas bulunca videoya devam ederim. Evet arkadaşlar bayağı ilerledim ve maden buldum galiba. Maden mi bilmiyorum ama maden gibi bir şey herhalde. Durun lava düşmeyeyim. Yarık bulmuşuz. Aynen yarık bu. Abi düşüyordum az daha. Şimdi böyle altımı obsidian yapa yapa gideceğim. Belki elmas çıkar. Dikkat olmamız lazım abi. Dikkatli olma. Ya abi elmas sandım şunu ya. Arkadaşlar bu arada neydi onun adı? En son kaç aboneydik bilmiyorum. Baya arkadaşlar 190 bilmem kaç abonemiz oldu. Baya mutluyum arkadaşlar şu an. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü beni sevindiriyorsunuz. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani daha çok abone olursanız çok mutlu olurum. Öyle işte.
Bir de yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapmak da eğlenceli oluyor. Tabii ben de saçmaladım. Arkadaşlar bu arada neydi onun adı? Elmas kazmamız bitti. Crafting table'ım yok mu cidden benim? Ben ne kadar mal bir şeyim ya. Yapalım şuradan hemen. Arkadaşlar yarınki Fenerbahçe maçı kaç kaç biter yorumlara yazmayı unutmayın. Dün arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ndeydik. Maçı izliyorum şimdi. Gol yedik. Sonra bir gol attık. Beşiktaş gol attı. Sonra bir daha gol yedik. Sonra bir daha gol yedik. Baktım sonra bir daha gol yemişiz en son dakikada. 4-1 yenilmiş olduk yani. Çok saçmaydı o. İzliyorum. Gol attık, mutlu oldum abi. Sonra yine mutsuz oldum. Bir de bizim bir tane gole hakem offside dedi ya. Bence offside değildi abi, net. İşte ben böyle bayağı boş yapmaya başladım. Ben bence elmas bulunca geleyim. Arkadaşlar bakın. Dur şimdi göstereceğim. Yine bayağı kazdım ve yine karşıma maden çıktı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bence buradan net elmas çıkacak. Ben öyle istiyorum. Elmas çıkmasa da oyunun kendi ayıbı, ne diyeyim yani. Ama bence çıkacak. Adama zombi gelip bana vurmasın, denize düşersem lava düşerim yani. Gel. Ça, ça. Seni var ya döverim he. Adam akıllı dur. Abi işte bu. İşte bu demiştim ama. Bir şey değil mi? Bir saniye, ben şuraya geldim. Oha, ben bunu nasıl görmedim? 2 3 4 5. Envanterde yer mi yok? 5 6. Etrafında da belki biraz azıcık daha çıkar. Hadi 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 çık, hadi çık. Hadi be. Neyse arkadaşlar. Oha ne yaptım ben orada? Top sesi yaptım arkadaşlar. Ben top değilim. Oha onun spawn'da bir şey var mı acaba? Öyle işte abi, 3 tane vuruşla ölüyorsun normalde.
Arkadaşlar bir de 1.18 çıktı. Ben şimdi bu server gider diye 1.18'i yükleyip bu oyunu silmek istemiyorum. Yani bu server arkadaşlar gitmesini istemiyorum çünkü bu bizim ilk Minecraft adam akıllı Minecraft serimizin serverı. Yani önceden de öyle demiştim arkadaşlar ama onda o server bayağı çöp gibi olduğu için ben de yeni bir server açtım. Şimdi ben yolumu kaybetmedim. Yani yolumu kaybetmedim derken şu yukarı bir çıkayım. Yani elmas, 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 hadi, elmas, elmas, elmas. Çat. Aha. O ne oğlum? Ya hadi bak. Ona kadar sadece elmas çıkarsa çok adamım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ananı satayım. Hayır, ben adam değilim. Oğlum döndük dolaştık yine aynı yere geldik ya lan. Abi böyle bir şey olamaz ya. Yani diye uçtuk. Bir de şu diğer taraftan gidelim. Belki o tarafta vardır. Şu taraftan yani. O bakın şimdi arkadaşlar. Pro olayım mı? Of, çok güzel hareketler değil mi? Şunu şuraya koyuyoruz. Çat. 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 Hadi be elmas, hadi be elmas, hadi be elmas. Elmas, hadi elmas. Elmas yok arkadaşlar burada da. Şu demirleri de alalım arkadaşlar. Çünkü demir kazmamız bitiyor. Demir lazım bize. Demirleri satırız. Bir de arkadaşlar Nether'a gittiğimizde ben video dışı bayağı kuvars kasacağım. Kuvars kasacağım. Sonra da kuvarstan villa yapacağız. Yani inşallah yapabilirim. İlk defa adam akıllı villa yapmış olurum. Şu demirleri de alalım. Ama güzel maden çıkarttık gibi. Heh. Aga be, hadi be. Kaç tane elmasımız oldu şu an? 6 tane, 6 tane elmasla geçinmeyelim hadi. Azıcık daha ver bu oyun ya. Arkadaşlar bir de video dışı elmas kasmak istemiyorum çünkü hile yapıyor falan dersiniz. O yüzden her şeyi videoda yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir de ben hatırlamıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de bir şey diyeceğim. 64 bir stack şeyimiz olmuş anasını satayım ne ara. Ben buraya baktım mı? Ben bu bir şey değil mi? Ben buraya girmedim.
Abi gidiyordum az daha. Uf, çok güzel hareket. Düşüyordum az daha. Çaktırmayın. Uf, ben bir proyum ya. Bir şey diyeceğim. Bir saniye. Şurayı sola. İleri git. Sola. İleri git. Meşaleyi koy. Zıpla. Ve hayırlı olsun elmasımız diyormuşum. Bir bakıyor bir de çıkıyor. Bir şey bu bizim önceden geldiğimiz şey değil mi? Hani bu videoda bir tane daha yarık bulmuştuk. O değil mi abi? Değil abi. Tabii ki de değil abi. İşte bu abi. Arkadaşlar. Oha. Güzel güzel. Güzel maden yaptık. Ver ver. O 10 tane oldu değil mi şu an? Of of of, 10 tane 10 tane 10 tane. Bence ah dur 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 dur. Bence 4 tane yetinmeyelim arkadaşlar, arayalım. Bu arada bence vardır. Alexander. Ne alaka? Mal mısın Furkan? Bence abi net var. Bence bana öyle geliyor. Uf, çok güzel hareket. Bir şey mi? Hiç gerek yok abi, tamam. 4 tane bulduk işte. Furkan neyine yetmiyor. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıp bir şey mi yapsam yoksa madende devam mı etsem? Bence ben arkadaşlar videoyu durdurayım. Yine şey yapayım. Böyle elmas bulursam yine videoya gireyim. Yoksa video bayağı uzun olacak. Uzun olunca da izleyip izleyememenizi anlayamıyorum. Arkadaşlar onu yazarsınız. Yani uzun videolar mı çekeyim, kısa videolar mı? Her şey size bağlı. Oh diye atladık. Şimdi uzun video atarsam arkadaşlar bazıları sever, bazıları sevmez. Kısa video atarsam bazıları hemen video bitti diye şey yapar, yani böyle sinirlenir. Bazıları da sever mesela. Hani başka oyunlar da gelecek. Yani güzel videolar bulabilirsem, güzel oyunlar bulabilirsem, yani PES mesela gelsin mi arkadaşlar, onu mesela yazın. Bakın şu anda bekliyorum, yazın. PES gelsin mi? Çünkü ben arkadaşlar şu an PES oynuyorum. PES videosu çekebilirim. Şu an bekliyorum mesela. Hadi bekliyorum, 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 bekliyorum. Tamam. Arkadaşlar beğeni atmayanlar vardır illaki. Onun için de bekleyeyim. Onun için 10 saniye bekliyorum hadi. Hadi şu an bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Attın mı? İnşallah atmışsındır. Çünkü arkadaşlar hani ne diyeyim bilmiyorum ki.
Nereden elmas çıkabilir diyorum. Bulamıyorum ama. Ben de şöyle şu yukarı çıkayım. Çıkabilirsem. Ananı satayım. Uçuyorum. Uçuyorsun. Ay, arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Bakıyorum çünkü yorumlara. Neyse burada zaten bir şey yok. Ben bence arkadaşlar yine bir şerit madenciliği yapayım. Gelirse sonra şey elmas. Yine videoya girerim, yoksa video bayağı uzun olacak. Aynen ben öyle yapayım. Dediğim gibi yapayım. 12. katmandan beri yapalım. Bakın şuradan kazdım. Ama sen gelmeyeceksin değil mi su? Aynen sen gelme. Her şeyi bozuyorsun. Ah. Şuradan biri kazacağım. Bir arkadaşlar şey yapayım mı? Neydi onun adı? Minecraft Squid Game. Belki sarar. Belki siz de beğenirsiniz. Bu arada 10 tane elmas bulmamız bayağı iyi olmadı mı ya? Şimdi 12'de ve 12. katmanda çıkıyor diye biliyordum yani. Biliyordum değil öyle. Daha demin 11. katmandan hiç çıkmadı neredeyse. 12. katmandan çıkmazsa da 10. katmandan yaparız bir dahakine de. Ay, ay, ay. İşte ben videoyu durdurayım. Sonra da elmas bulunca videoya girerim. Arkadaşlar kazmam kırıldı. Sonra demir kazma yapamıyorum. Şu elmasları da harcamak istemiyorum. 36'lıktan sonra harcamak istiyorum. Kaldık böyle. Ben de tahta kazma yapıp böyle diyor. Taş kazma yapıp böyle çıkarım. Yapacak bir şey yok yani. Bu videodan da bu kadar olur. 10 tane elmas yani. Daha ne olsun. Bir videoda 10 tane elmas bence bayağı iyi abi. Şimdi bunu kıralım. Sonra bunu da kıralım. Kıramadık. Kıralım. Sonra da azıcık daha kazmak istiyorum da. Oho, ben bununla uğraşamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben yukarı çıkınca videoya girerim. Ve arkadaşlar yukarı geldik ve uyudum. Gel içeri girsene geceleyin. Bak, öldürmeyecektim seni, sonra sinirlendim öldürdüm. Gel şunu alalım arkadaşlar. O sıra Abi ne alaka? Tövbe tövbe. Ne alaka abi? Bir şey yapmadım ki ben ona. He. Köylüyü öldürdüm ya, o yüzden olabilir galiba. Şimdi sen nane yemedin mi? Hı? Geri zekalı ya. Canımızdan olacak arkadaşlar ya. Neyse ya. Böyle bir şey olamaz ama. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olduysanız inşallah, abone olmadıysanız canınız sağ olsun ama abone olursanız çok mutlu olurum açıkçası. 1000 abonede arkadaşlar güzel bir video çekeceğim. Yani güzel bir video gelecek arkadaşlar. Şu anda kafamda plan yaptım. Güzel, acayip bir şey, güzel bir video gelecek. O yüzden hemen abone olun arkadaşlar. Like atıp abone olduysanız bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.